Bir sınıftaki bazı öğrenciler ısı ve sıcaklık ile ilgili aşağıdaki ifadeleri söylemiştir. Bu öğrencilerden hangilerinin ifade ettiği bilgi hatalıdır? Duygu, kışın kalın ve yünlü kazak giydiğimde vücut ısım artar. Vücut ısısı artmaz. Vücut sıcaklığın sabit kalır. Yani dışarıya doğru aktarılan ısı azalır. Bu nedenle sıcaklık artar. Isı artma gibi bir durum olamaz. Duygu yanlış söylemiştir. Ebru, fillerin kulaklarının büyük olması bu canlıların yüzey alanını artırarak ısı yayma hızlarını artırır ve bu şekilde vücut sıcaklıklarını belirli bir dengede tutabilir. Evet, bu doğrudur. Yüzey alanı arttıkça buharlaşma hızı artar. Buharlaşma hızı arttığından dolayı da filler vücut sıcaklıklarını koruyabilirler. Ebru doğru söylemiştir. Özlem, bir termometre soğuk bir ortamda yünlü ve kalın bir kumaşta sarılırsa gösterdiği değerlerde artma olur. Nerede? Soğuk bir ortamda. Ortam değişmiyor ki. Ortam değişmediği için ve aynı zamanda termometre kendisinin sıcaklığını artırmaya da azaltma gibi bir özelliği olmadığından dolayı termometre için ister yünlü kumaşta sarın, isterseniz kalın bir kumaşta sarın, hiç fark etmez. Sıcaklık değişmez. Özlem de yanlış söylemiştir. Cevabımız Duygu ve Özlem E seçeneğidir.